Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri sürekli mesajlarınız geliyor. Abi basurla ilgili video çekin diye. Tabii şimdi insanlar hani yani bu çok doğal bir şey olduğu için bir böyle hani hep bir sıkıntı var insanlarda. Konuşmaya utanıp çekiniyorlar vesaire. Basur için arkadaşlar inanın tek kurtulacak yöntem su. Su arkadaşlar. Basurun oluşmaması için ne olup kabız olmamamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bol bol su tüketmemiz gerekiyor. İşte meyve suyu, çorba vesaire kuru gıdalardan hani yani fazla uzak durmamız gerekiyor. Lifli gıdalar işte havuçtur, işte yani yeşillik, salatalık, bol bol sebze tüketmemiz gerekiyor ki kabız olmayalım. Kabız olduğumuz zaman ne oluyor? Hemoroid oluyor. Bu genelde zaten hani yani çok oturmaktan olduğu söyleniyor, çok ayakta durmaktan olduğu söyleniyor. Hani bu tabii kişilere, bireysel insanlara farklılıklar gösterdiği için arkadaşlar genelde sıvı tüketimi bol olduğu sürece kabız olmayız. Kabız olmazsak da ne olur? Hemoroid olmaz, basur olmaz arkadaşlar. Bunun için şimdi normalde biliyorsunuz yaşıyoruz hepimiz. Eczaneye gidiyoruz, doktora gidiyoruz. Pomatlar, kremler veriyorlar. Bunlardan kurtuluyoruz ama bunun dışında ilaç kullanmadan arkadaşlar bu soğuk su etkisi var. Dediğim gibi hani soğuk su ve sıcak su. Elimde olsaydı bir tane daha gösterirdim aşkım. Şimdi ne yazık ki yok. Su arkadaşlar. Normal bir leğenin içine, kovanın içine arkadaşlar. Bir soğuk su, bir sıcak su yapıyorsunuz. Bunu duşta da yapabilirsiniz. Ama o tabii ki o modda çok şey olmayacağı için iki tane kova uydurun kendinize. Leğen kardeşim. Bir sıcak su olacak, bir soğuk su. Çünkü şoklama yaptığı için arkadaşlar hemoroid ne oluyor? Sinirler, kaslar kendini açıp kapatıyor. Daha çabuk atıyorum size iki üç gün içinde iyileşmesini sağlıyor. Bu yöntemi uygulayın. En azından hiçbir sıkıntınız, şikayetiniz kalmaz. Allah'ın izniyle de en kısa sürede hemoroidden, basurdan kurtulmuş olursunuz. Dediğim gibi videom çok kısa ve öz oldu ama kesinlikle arkadaşlar bol bol su tüketip sıvı gıdalar aldıktan sonra, kabız olmadıktan sonra hemoroidle ilgili bir sıkıntımız olmaz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.